Dans la mesure qu'en première mi-temps, on a eu beaucoup d'occasions, on n'a pas su marquer les buts. Bon, après, ils ont pris confiance. Il y a eu deux buts, ils ont mis 2-1, après il y a eu 3-1, ils ont eu 3-2. C'était difficile. On a un peu stressé vers la fin. Mais en première mi-temps, si on concrétisait toutes les occasions, ça allait être plus simple.
Tabii ki şu açıdan zor oldu. Bir sürü şans bulduk. Değerlendirebilirdik, denedik. Olmadı. Ama tabii ki sonuç bizim lehimize oldu. Birçok kez şansımız oldu. Şu anda olumlu sonuçlandı ama.
Bir tane de golüm var.
Vous avez marqué un gol.
Ouais, ça fait plaisir. On dit, moi, je dis merci à Dieu, c'est par la grâce de Dieu. Et merci aux coéquipiers de m'avoir donné la passe, de m'avoir permis de marquer aussi, de bien jouer. Donc, félicitations à toute l'équipe aussi.
Tabii ki bu takım oyunu, bana işte asist yapan arkadaşıma teşekkür ediyorum. Benim için de çok mutluluk verici bir olay.
Aslında çok rahat geçirebileceğimiz bir maçı yine inanılmaz sıkıntıya soktuk. Son dakikalar klasik Konyaspor maçları oldu yine. Seviyoruz demek ki adrenalini. Önemliydi bizim için. 23 puanı yakalamak istiyorduk. Bunu bugün başardık. Hakikaten çok mutluyuz, sevinçliyiz ama dediğim gibi gönül isterdi ki rahat bir maç olsun. Çünkü inanılmaz gol pozisyonuna girdi takım bugün. Bu sezon herhalde zannedersem bu kadar gol pozisyonu yakalamadık bir maçta. En çok istediğim aslında golcülerin biraz gol atmasıydı. Pozisyona girdiler ama atamadılar. Dediğim gibi galip geldiğimiz için çok mutluyuz.
Sana mı nasip oldu diyelim.
Bana nasip oldu bugün yine. <laughs> Uzun zaman sonra yine bir ön direk golü. Ama kimin attığı çok fark etmiyor ama istedim bugün golcülerimizin gol atmasını. Çok kaçırdılar. İnşallah diğer maçlara saklamışlardır.
Kasımpaşa maçı var önümüzde.
Evet, 23 puan yakaladık. Kasımpaşa ile zannedersem aynı puandayız. Onlar da bugün 23 puanı yakaladı. Güzel bir maç olacaktır. Üstüne koymak istiyoruz. Kaç puanı yakalarız devre arasına kadar bilmiyorum tabii ama kalan 3 maçımız var. 9 da olabilir, 7 de olabilir. İnşallah bu sene bir rekor kırarız yine Konyaspor adına.
For unluck for me, I miss 2-3 really good chances. Also, the goalkeeper from them keep one really good chance. But in the end, is the most important thing is the winning and what the whole team show today.
Teşekkür ederim. Bugün tabii iyi bir performans gösterdim. Tabii gol atma konusunda bazı elde ettiğim şansları değerlendiremedim. Ama tabii ki de öteki açıdan bakarsanız kalecileri de çok iyi kurtarışlar yaptı. Ama önemli olan, asıl önemli olan takım olarak iyi oynamak ve takım olarak kazanmak. Benim için en önemlisi de buydu ve olduğu için çok mutluyum.
Kasımpaşa maçı ile ilgili neler der?
For the next match, Kasımpaşa match.
Yeah, we have 1 week to prepare us, and I think that we're gonna go there to win some points. Doesn't matter if we be 1 or 3, but we're gonna give all what we can, and I think we have really good opportunity to make us in the top in the league table.
Hazırlanmak için önümüzde bir hafta var. Elimizden gelen en iyisini yapıp hazırlanacağız. Oraya puan veya puanlar almaya gideceğiz. Bir veya üç fark etmez. Önemli olan bizi ligde yani tabloda daha yukarıya taşıyacak bir skor elde edecek olmamız.
Thank you to all fans that they come on this cold weather today to support us. That was really important for us, and I hope that we make them happy today.
Bir şey söylemek istiyorum. Bugün gelen bütün bu soğuk havada bizi izlemeye ve desteklemeye gelen bütün taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Bu bizim için çok önemliydi. Umarım onları mutlu edebilmişizdir.